Arkadaşlar günaydın. Bugün nasıl kahve yaptığımızı göstermek istedim. Tavaya su koyuyorsunuz, <laughs> kettle'ınız yoksa. Böyle bildiğiniz bu su ısınıyor. Ve daha sonra bir kahve bulduk. Hatta bu sabah içtik. Onun adı da şu. Böyle instant, hani direkt Nescafe gibi bir şey diye düşünüyoruz. Ve içtik aslında ve tadı yani çok sert bir kahve değil ama kahvaltının yanında gidebilecek bir kahve. Ve aynen bu şekilde ısıtıyoruz. Yumurtayı da geçen seferki vlogda anlatmıştım. Şu kabın içine su doldurup yumurtaları buna atıyoruz. <laughs> Yani şimdilik böyleyiz ama kettle alacağız bugün. Bulabilirsek. Bu da hazırladığımız ikinci kahvaltı ve ek olarak zeytinimiz ve salam ve reçelimiz var. Ve sale. Bu da tuzumuz. Kahvem biraz böyle az oldu çünkü kaynarken buharlaşmış ama sorun yok. Şimdi yiyoruz. Arkadaşlar şu an İlaydalar evimize geldi. Ben de İlaydaları almaya gidiyorum. Onları alacağım ve bize getireceğim. Biz de olacağız birkaç gün boyunca ve şimdi çok heyecanlıyım. Yani evimizin ilk misafirleri İlayda ve Semih. Ve bu arada bugünkü kıyafetim bu, üstümü giydim. Kot giydim ve file çorap ve Air Max giydim. Yolu hatırlamaya çalışıyorum ama çok kolay. Ya direkt her yeri öğrendik, çok mutluyum. Bir şey söyleyeyim mi? Ben sizi bulmadım, siz beni buldunuz.
Evet.
Sarılıyorum. Gelin.
Hadi.
<laughs> Ya iyi ki kolay geldiniz mi?
Çok kolay geldik.
Çok kolay geldik.
Oley.
Hemen geliyoruz.
Romalıyız yani, bildiğin Romalıyız.
Aynen. Artık buralı olduk.
<laughs> Şimdi eve yürüyelim.
Sana sürpriz getirdik.
Ne? Ne?
Eve boş gelinmez.
Ya saçmalamayın.
Biz Türk'üz, bunu unutma.
Aynen.
Saçmalıyorsunuz.
Sana çok güzel şeyler aldım.
Evet. Millet daha neler. Biz de siz geliyorsunuz diye deterjan aldık.
<laughs> Oley. Ama çok önemli.
Çünkü sizi temiz temiz yerde uyutmak istiyoruz.
Ya çok tatlısın.
Şimdi eve geri gidelim. Bu arada çok yakın. Ben biraz geç çıktım evden uzun sürdüyse.
Heh.
Çünkü deodorant falan aradım.
Yok yok. Hiç.
Son.
Gençleri eve attık şu an.
Sizi eve attı Duru.
<laughs> Anahtarımızı takayım.
Evet.
Evet, partiye hazır mıyız?
Hazır. Benim şunları şöyle mutfağa alabilirsiniz.
<laughs> Çok güzelsin. Ya. Arkadaşlar İlaydalar yumoş ötesi bize tuz, şeker, Lay's bir sürü şey almışlar ve size minnettarız. Siz yumoşsunuz. Yani sizi seviyoruz.
Ne demek?
It means that inside, underneath, there are very big rooms where the archaeologists put thousands of statues, columns and pieces. Can you see that there is a big dome? Now, the big dome like this with the cross, Christian cross, are all Christian churches. In Rome, we have 600 churches.
City and Culture dersimiz için böyle okulca toplandık ve Roma'yı geziyoruz. Ders aslında daha başlamadı. Bu böyle bir ilk tanışma gibi bir şey ve etrafta sadece yürüyoruz. Geçtiğimiz her yerin içinden tekrar girecekmişiz ve daha çok detaylı bilgi alacakmışız. Burada arkamda kocaman bir harita var. Burası da turist bilgi alma bölümüymüş. Buraya böyle gelip bu bölüme, Kolezyum'a çok yakın. Nerede ne etkinlik var, ne zaman ne var, her konu hakkında bilgi alabiliyormuşuz ve bu da güzel bir şey. Tekrar İlaydalarla buluşacağız. İlaydalar bizde kalacak zaten. Güzel geçiyor bugün ve üstüm, bu arada burası hava çok sıcak. Hava hep böyle 12-14 derece falan. Şu an bu ceketteyim ve üşümüyorum. Sadece çok rüzgar var. Keşke kapşonum yanında olsaydı. Ama her şey süper şu ana kadar. Okul bizi bir şeyler yemeye ve içmeye böyle bir yere getirdi. Burada aklınıza gelebilecek her şey var gerçekten. Biz Simge ile cappuccino içiyoruz. Çünkü cappuccino'yu çok övdüler ve İtalya'daki resmen ilk dışarıda içtiğimiz kahve bu olacak. İnanamıyorum, şu an 3 gündür buradayız ve ilk kahvemiz. Çok heyecanlıyım. Cappuccino'yu umarım beğenirim. Şimdi hazırlanacağım.
If you want to see a restaurant,
Yalnız bir şey söyleyeceğim. O sarı şeyin tadını almadım.
Sarı şeyin olduğu yerden mi içiyorsun?
Yok. Sarı şeyin olduğu yerden içeyim. Karıştırmamız gerekiyor mu acaba? Yumurta mı ya? Yumurta değil, değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Yumurta bu. İçtin mi?
Hayır, içmedim.
Bir şey...
Yumurta mı?
Yemin ediyorum yumurta bu. O yüzden bunu sabah içiyorlar.
Yumurta mı?
Ya, yemin ediyorum yumurta. Yumurta sarısı. <laughs> Tamam çek işte. Öbür taraftan iç.
Hayır, imkansız.
Ay bak gerçekten kötü değil. Hayır kötü değil. <laughs> Hislerini alabilir miyim? Oradan içme. Ben ayırayım mı? Sen yedin mi? İçtin mi?
Şuradan iç.
Tamam, oradan içmeye devam. <laughs> Kettle almaya geldik. Çünkü artık ben yani tavada, tencerede su ısıtmaktan <laughs> yoruldum. Ve burada kettle vardır umarım. Yoksa da soracağız ama bence direkt soralım mı, bu çile bitsin. Arkadaşlar buldum ve ağlamak istiyorum. Çok mutluyum. 11 euro yaşasın. İndirimde.
Yani bir an önce bunu alıyoruz şu an, gerçekten bir an önce. Arkadaşlar kettle beni aşırı mutlu ediyor. Yani artık tavada yıkamaya son, her şeyi tavada su ısıtmaya son ve çok heyecanlıyım. Ve şimdi yani nasıl...
Reklam gibi oldu. Artık tavada
<laughs> Ve şu an makarnamızı göstereceğim. Arkadaşlar makarnamız bu. Penne ben bayılırım kesinlikle. Ve arrabbiata sosumuz var, onu da göstereceğim. Hem çıkarmış oluruz. Bu arrabbiata sosla birlikte pennemizi yapacağız ve ya açlıktan ölüyorum. Çok heyecanlıyım ve yaşasın. Yaşasın. <laughs> Ve bu arada bu akşam Goa Club'a gidebiliriz. Biraz dans etmeye gidebiliriz yani. Ama şu an sağanak yağmur yağıyor dışarıda. Eğer o biterse akşam Goa Club'dayız. İzlenimlerimi tabii ki söylüyor olacağım.
Bunu çok kötü oldu.
Hep birlikte hazırladığımız makarna, penne arrabbiata ve salatamız var. İçeceklerimiz var. Her şey hazır ve şimdi bunu yiyeceğiz. Çok gururluyum. Gerçekten kendimizle gurur duyuyorum. Afiyet olsun millet. <laughs>
O zaman şarap servisimizi de yapalım.
Biz Semih'e dedik ki yani bulabiliyorsan dışarıdan şarap alabilirsen güzel olur, harika olur. O da tabii ki dedi. Şimdi anlat neler yaşadın. Evet.
Şimdi en baştan anlatıyorum. Siz bana sağa dönün dediniz. Ben doğal olarak sağa döndüm. Otobüsün olduğu yere doğru gittim. Sonra orada kimseyi bulamadım. Bir tane köpek gezdiren bir çift vardı. Doğal olarak onlara sordum ve
Yaşlı mı genç mi?
orta yaşlı. Sorduğumda tabii ki de benim İngilizcemi anlamadılar doğal olarak. Bir şekilde anlaştık, beni pizzacıya yönlendirdi. Pizzacıya gittim. Tabii pizzacıya da şarap soramadım doğal olarak. Bakındım bakındım çıktım. Hani belli etmemeye çalıştım. Sonra geldiğim yolu geri döndüm ve benim o sözde market var dediğim yerde bir tane bir adam gördüm. Yanında da iki çocuklu. Adama İngilizce sordum. Hani bana yardım edebilir misiniz gibisinden. Benden yardım mı istiyorsun diye bana geri dönüş sağladı. Ben de evet dedim. Ne istiyorsun dedi. Ben dedim şarap arıyorum dedim. Hani market arıyorum. Bu saatte imkansız bulamazsın dedi. Niçin istiyorsun marketi dedi. Ben dedim şarap alacağım. Oturup mu alacaksın yoksa şişe mi satın alacaksın? Ben de şişe satın alacağım dedim. Düşündü düşündü düşündü, bu saatte bulman imkansız dedi. Sonra şey dedi, eğer dedi çok ihtiyacın varsa dedi gel bana.
Tabii ki çok ihtiyacın var değil mi?
Tabii ki dedim hani. <laughs> Ben de dedim bunu cidden yapabilir misin? O da dedi ki tabii ki de yapabilirim dedi. Bindim arabasına.
<laughs> Arabaya mı bindin?
<laughs> Arabaya bindim.
<laughs> Nasıl bir cesaret?
Hiçbir fikrim yok. Sadece tek istediğim şarap almak. <laughs> O kadar şarapçıyım yani. Sonra yaklaşık 5 dakika arabayı kullandıktan sonra durduk. Beni bir dakika bekleyebilir misin dedi. Sonra bana iki şarapla birlikte. Ben adama soruyorum kaç para ödemem lazım? Man, it is your present yaptı.
Present ne?
%100 güvendin mi yani organ mafyası olmadığına ve seni kaçırmayacağına ve kötü şeyler?
İki tane çocuğuna güvendim. <laughs> Doğrusunu söylemek gerek.
O da doğru ya, çocuklu bir adam sonuçta. Ama yine de ben böyle bir şey yapamayabilirdim.
Çocukları kaçırmadığı ne malum?
Yani bunu yapmayın. <laughs> Hani buna güvenmeyin.
İçki de içmeyin.
Bizim de bunu yapmaya cesaretimiz yok. Yani Semih'in nasıl var ben de bilmiyorum ama hani bu yani kötü yolla sonuç alabilir.
Videoyu beğendiyseniz yukarıda beğen butonuna basmayı sakın unutmayın.
Aşağıda o.
Aşağıda.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki videolardan haberdar olmak için mutlaka abone olun.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok ama çok seviyorum.
Size aşığız.
Size aşığım.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. <laughs> Arkadaşlar günaydın. Bugün şuradaki pizzacıdan şimdi bir şeyler aldık. Bu bizim öğle yemeğimiz gibi bir şey olacak şu an. Vatikan'a gideceğiz, değil mi?
Yes.
Başka?
Cinecitta.
Şimdi göreceğiz falan aynen.
Bir de park.
Bunları aldım. Neli oldukları hakkında hiçbir fikrim yok. Deneyeceğim.
Kabak çiçeği dolmasına benziyor.
Yalnız bu çok yağlı. Çok beğeneceğimi düşünmüştüm. O kadar beğenmedim. Bu garip, yemek ister misiniz? Aslında planımızda akşam harika bir pizzacıya gitmek var. Yani popüler ve sevilen bir pizzacı. O yüzden niye şimdi pizza yiyoruz bilemedik ama vaktimiz yoktu başka bir şey yemeye. Ama bu arada dün geceki şeyi anlatayım. Dün gece Goa'ya gideceğiz demiştim. Arkadaşlar yalnız neler neler oldu.
Gidemedim.
Şimdi Goa'ya gideceğiz diye çıktık. Goa'ya giden otobüs arıyoruz ve insanlara soruyoruz ama İngilizceleri olmadığı için bize tarif edemiyorlar. Bir şekilde anlaştık biriyle ve bize bir N4'e binmemizi söyledi. Biz de bindik. Şu an herkes <laughs> beni dinliyor otobüste. Biz de N4'e bindik
Anlamıyorlar ama.
ve orada bir tane kadın bize çok yardımcı oldu. Böyle Google Translate'ten anlaştık falan. O yazıyor, İngilizceye çeviriyor. Biz yazıyoruz, İtalyanca'ya çeviriyoruz falan. Anlamadığımız bir şekilde burada inin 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 dedi. Metroya binin dedi. Bindik ama metro 1.30'da kapanıyormuş. Binemedik yani hani. Boşuna gibi bir şey oldu. Kısaca bambaşka kaos diye bir yere gittik.
Ama çok güzel bir yerdi. Marco, Erika lütfen.
Onlarla WhatsApp grubu açmış olmamız.
Çok tatlılardı.
WhatsApp grubu açtık.
Lütfen.
Kanki olduk onlar.
Enrica.
Enrica mı sorry?
Metrodan çıktık şimdi böyle Vatikan'a gideceğiz. Nasıl gideceğimizi bilmiyoruz ama gideceğiz.
İşte.
Ya Maps.me'yi açacağım.
Ha oha evet.
Ama bir dakika, niye elektronik bir şeyimiz varken kullanmıyoruz? Değil mi? Vati yazınca Vatikan diyeyim direkt. 1 kilometre. Güzel.
Gidelim oraya.
Götür bizi.
Götür bizi, götür gideceğin yere.
<laughs> Bilemedik.
Başlıyoruz. Aa, 310 metre çok güzel. Arkadaşlar Vatikan'a gelirken böyle bir şey keşfettik ve içeride Ron Weasley bizi bekliyor. Ve orada da inanmıyorum, Dumbledore selam.
Sever.
Ay hayır, korkuyorum. Burası sanırım bu tarz Game of Thrones falan yazıyordu kağıtta. Game of Thrones, Harry Potter, Assassin's Creed.
Şöyle bir kağıt var.
<laughs> Gösterelim aynen. O bir durmasın size. İçeride galiba bunlarla ilgili şeyler var ve çok tatlı bir şey.
Selam Harry. Ya şunu çok beğendim. Şu çantayı İlayda.
YouTube adresini yaz.
Bugünün tarihi neydi?
5 Şubat.
4.
4 mü? Okay, sorry. 4.
Selam gençler.
Selam.
Merhaba.
Cuma'ya mı?
<laughs>
Abi efsane bir yapıt değil mi?
Bu sırayı nasıl bekliyorsunuz? Tabii biz de bir gün bekleyeceğiz ama o gün bugün değil. Çok dehşet bir sıra var yalnız. Ya aşırı yani. Sonunu görebiliyor musunuz? Sonu şurada falan. Aynen ve ne kadar çok kişi var. Çok şirinler. Şunu keşfettim ki Semih harika bir fotoğrafçı. Fotoğraf makinesi harika, kendi harika, çekimi harika.
Çok teşekkür ederim.
Snapchat'te bile efsane çekiyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Ve Semih sayesinde efsane fotoğraflarım oldu arkadaşlar lütfen. Yani Instagram'a baktığınızda hani ben teksem Semih çekmiştir onu büyük ihtimalle ve ama bir dakika şurası çok güzel. Ve burası temama uyuyor ve burayı bir çekmem gerekiyor. Bir saniye video ara veriyorum. Şimdi fotoğraf çektiğimize göre hayatımıza <laughs> devam edebiliriz. Şimdi nereye gideceğiz?
Cinecitta.
Ya onun ismini doğru okuyor muyuz?
Cinecitta.
Cinecitta.
Cinecitta. Cinecitta. Cinecitta. Oraya gidiyoruz. <laughs> Ve kameramın ışığı yanıyor şu an. Ve ağlamak istiyorum.
Tabii ki de bunun öncesinde Cinecitta'dan önce dondurma yemeye gidiyoruz.
Pompiye. Tiramisu da yiyeceğiz.
Dondurma. Evet. Evet olabilir. Ama kameramın
Şarjı bitiyor.
telefondan devam ederim. Böyle olur.
Benimkinden de devam edilebilir full.
Wow, ama seninkinden çekmek kolay mı? Ben şimdi şarjımı idareli kullanacağım. O yüzden <laughs> arkadaşlar Cinecitta diye okunuyormuş. Az önce teyit aldım. Buradanın önündeyiz. Şöyle giriş 10 euro ama maalesef kapalıymış. 5'te kapanıyormuş. Ve şu an saat kaç? 17, 14, 14 dakikayla kaçırdık. Yani resmen 14 dakikayla girişi kaçırdık ama of.
Kısmet. Bir dahaki sefer gelmek için bahane oldu.
Geleceksiniz yine.
Evet.
Tabii ki de.
Yine geldikleri zaman, yeni geldikleri zaman buraya giriyor olacağız <laughs> sonunda.
Yalnız bırakmayız. Aynen.
Ve size çok iyi yayın yapacağım. Emin olabilirsin.
<laughs>
Şimdi bu arada burası hemen metro, zaten burada metro istasyonu var, çok kolay geliniyor ve Simge ile burada buluşacaktık. O da şu an buraya geliyor. Burada buluşup arkadaşlar buranın adını buraya koyuyor olacağım, bilgilerini. Harika bir yer ve yediğim pizza böyle ve yani nasıl söylesem aşırı lezzetli bir pizza. Gerçekten şu ana kadar İtalya'da zaten sabahkini saymıyorum, o çok kötü bir tecrübeydi. Ama zaten Simge önerdi ve güzel olduğunu biliyordu ve bilerek gittik. O yüzden yani beklentimden bile iyi falan.
Efsane.
Yani çok güzel gerçekten. Burayı öneriyorum. Çok güzel. <laughs>
Gelecek. O kız buraya gelecek.
Düşsen nehir, anlıyor musun? Hani nasıl bir cesaret, anlat biraz.
Yani aşkım için her şeyi yaparım arkadaşlar.
Hayır. Semih ölemezsin.
Semih seni
Ölmem lazım.
Hayır.
seviyoruz.
Semih bizi bırakma. Don't jump. Don't.
<laughs> I will. O kız buraya gelecek. O kız buraya gelmediği takdirde atarım kendimi.
Maksimum atlayışını yapar mısın? Thumbnail yapacağım. Maksimum atlama hali. <laughs>